Bütün dünya bir yanaydı, sen bir yanaydın benim için. Nereye gitsem benimleydin. Ruhumdan eksiltmediğin, yanımdan ayrılmadığın bir histi. Benimdin, benimleydin. Bazen, bazen öyle bir an gelir ki kapatırım gözlerimi, huzur bulduğum vakitte yakarım bir sigara. Aklımda dünden kalma bir düş, yüreğimde bir sen sıcaklığı, başlarım o vakit. Bir seni senle tekrar tekrar yaşamaya. Ve sorarım kendime, neden böyle oldu diye. Biliyor musun? Seni senle yaşamak gibiydi. Seni, seni sensiz yaşamak. Sen de öyle misin? Sen de benim gibi misin? Özlüyor musun beni? Seni özlediğim gibi. Seviyor musun? Seni sevdiğim gibi. Hani bir ayrılık şarkısı çalar ya radyoda. Gözümde bir damla yaş. Dünden kalma, içimde bir sız. Yaraldın. Dünden kalma. Savurdun ya beni o gün. Bitirdin ya her şeyi.
Çok şey istememiştim ki ben senden. Bir şiirdi seni bana anlatan. Bir şiirdi geceyi seven. Bir düştü o nefesi seven. Bir hayaldi tekrar yanımda olman. Neden? Şimdi soruyorum. Ne yaptım ki ben sana söyler misin? Suçum sevmek miydi? Suçum özlemek miydi? Suçum sarılmak mıydı? Ne hale getirdin beni? Görüyor musun?
Ama nereden göreceksin ki? Sen kendi aleminde, kendi dünyanda, bir hayal peşinde. Ama ben buradayım. Bıraktığın yerde, seviyorum diyerek kandırdığın gündeyim hala. Sadece seni sevmekle kalmadım ki ben. Hasretini sevmeyi de, beklemeyi de, yolunu gözlemeyi de sevdim. Sendeki yerini bilmem ama bendeki yerini bilseydin bunu yapmazdım mı? Hakkım yok muydu benim mutlu olmaya? Hakkım yok muydu seni doya doya sevmeye? Ben seni heves ol diye sevmedim ki. Ben seni kanımda, ruhumda, canımda dolaş diye sevdim. Soluduğum hava, verdiğim nefes ol diye sevdim. Ama sen bilmedin. Şimdi vasiyetimdir sana. Mezarımda oku şiirimi, şiirlerimi.
Hiçbir umudun yoksa ölüm kolay gelir insana. Her şeyden vazgeçersen bir anda. Sığınmak, sarılmak istersen toprağa. Ama bu kurtuluşun olur sanma. Tora karar verir misal karşılama konusunda. İşlenen amele göre diye karşılama merasimi. Kimine göre iyi hoş gelir, kimin de feryadı yere göğe inletti. Hep beni buldu köşe başlarında kalmış. Emanet mutlulukla Azrail'im oldu. Yarattın vefasız kullar. Kader diyerek hep sabrettim bugüne kadar. Dayanacak gibi değil, artık isyanım var. Mutluluğa giden kapılarım paslandı, açılmayalı. Omuzlarım binen yük, dağların boynunu açtı. Taşıdığım şu canım artık ne anlamı kaldı? İsyanım sana değil, Allah'ım yarattığın vefasız kullarına. Uçurumun kenarındayım. Parmak uçlarım boşlukta. Ciğerimdeki son nefesi üflüyorum sigara dumanıyla.
Artık dünya değil, başım dönüyor hatıralar arasında. İçimde kalanlar gözlerimden atlayarak başladılar intihara. Ben de bıraktığın izleri ağlaya ağlaya atıyorum aşağıya. Her şeyi buğulu görüyorum. Gözümde bıraktığın yaşlarla. Hala inanamıyorum. Biz nasıl düştük bu ayrılığa? Şimdi tüm hatıralarımız benim tarafımdan göz altında. Söylediğin her sözü sorguya çekiyorum bağıra bağıra. Sana ait kelimeleri asıyorum artık beynimin tavanına. Hepsini değil, bazı kelimelerin ise diş çöktürüyor bana. Bir kelimen ise celladın baltası gibi her gün iniyor boynuma. Bunun adı da sensizlik. Dermanı zamanda olmayan bir yara. Ayrılığı mühürleyen öpüşmelerimizi kırdın dudağınla. En acı sözler çıktı ağzından mührümüz kırılınca. Vedalaştığımız son gün bile vurmuştuk mührümüzü dudaklarımıza. Mühürle birlikte ben bir tek seni sevmedim ki. Seninle birlikte hasretini de sevdim işte. Hasretini de. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Canbestekar, canbestekar, Aziz Şan, Aziz Şan.